Şu hale bak. Rezil ettiler bizi, rezil. Milletin yüzüne nasıl bakacağız? Olacak iş mi bu? Ah Yağız, ah!
Vallahi aklım Yaşar'da. Nerede kaldı ki? İnşallah başına bir şey gelmemiştir.
Nurhan Hanım, gelir birazdan. Kötü düşünme.
Ah, ah, rezil olduk millete. Bilsem o Eylül'ü gelinim diye bağrıma basar mıydım? Bırak oğlumu almayı, kapımdan içeri sokmazdım.
Belki de Yaşar çocukları bulmuştur. Onların yanındadır.
Bulduysa belki razı etmiştir çocukları. Alır gelir şimdi.
Geldi, geldi. Yaşar'ım. Ay nerede kaldın saatlerdir, çok merak ettik.
Çocukları buldum.
Ay, çok şükür. E, neredeler? Bir tek Eylül mü geldi? Eylül yavrum.
Gelmediler.
Olacağı buydu zaten.
Nasıl gelmediler?
Neredeyse yalvardım ama gelmediler.
Allah'ım sen aklımı koru ya Rabbim.
Gelmezsen baban yok dedim. Seni silerim dedim. Dinlemedi. Kızım beni dinlemedi.
Yaşar. Yaşar'ım. Yaşar Bey yardım edin. Yardım edin. Yaşar. Yaşar. Ambulans çağırın. Aç. Aç yakasını. Yaşar'ım. Yaşar'ım. Ambulans çağırın.
Harika. Ben çok beğendim. Sen de beğendin mi?
Güzelmiş.
Vallahi bence çok güzel. Bak buraları böyle rengarenk boyarız. E, koltuk da var. Yere de bir yer yatağı atarız. Çok güzel olur bence.
Ee, atarız. Eylül. Sen gerçekten beğendin mi?
Beğendim tabii, bayıldım. Hatta işe girdikten sonra da şuraya bir televizyon alırız. E zaten burada kanepe de var. Oh, sarılırız, film izleriz. Pembe Panter'i izleriz. <laughs> Biliyor musun ben Pembe Panter'i çok seviyorum. Sen de izliyor muydun? <laughs> Onun bir sahnesi vardı. <laughs> Adamın partiye giriş sahnesi. <laughs> O kadar komikti ki. <laughs> Biz babamla birlikte sürekli izlerdik. Çok gülüyorduk onu izlerken babamla beraber.
Eylül. Eylül iyi misin?
Ne olursun affet beni ne olur.
Ah Yaşar'ım ah. Nurhan Hanım. Nurhan Hanım metin olun. Yaşar Bey iyi olacak.
Kesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Gesi bağlarında üç top gülüm var. Ey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var.